Hücre zarından madde geçişleri küçük moleküllerin geçişi ve büyük moleküllerin geçişi olmak üzere ikiye ayrılacak. Küçük moleküllerin geçişi pasif taşıma, aktif taşıma, pasif taşıma, difüzyon, ozmoz. Difüzyon ise basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon olmak üzere ikiye ayrılacak. Büyük moleküllerin geçişi endositoz, egzositoz, endositoz ise fagositoz ve pinositoz olmak üzere ikiye ayrılacak. İlk olarak burada küçük moleküllerin geçişinden pasif taşımadan bahsedelim. Pasif taşıma çok yoğun ortamdan az yoğun ortama madde geçişi, ATP harcamıyor, canlı ve cansız ortamlarda karşımıza çıkıyor. İki ortam arasındaki yoğunluk farkı eşitlenene kadar gerçekleşecek ve yoğunluk farkına göre gerçekleşecek. Pasif taşımayı difüzyon ve ozmoz olarak ikiye ayıracağız. Difüzyon, basit difüzyon ve kolaylaştırılmış difüzyon. Basit difüzyonda solunum gazları ya da yağda çözünen moleküller doğrudan fosfolipid tabakasını kat edecekler. Burada oksijen, karbondioksit, amonyak, yağ asidi, gliserol, A, D, E ve K vitamini, steroid yapılı hormonlar bu yolla taşınacak. Kolaylaştırılmış difüzyon ise suda çözünen küçük moleküllerin taşıyıcı proteinler ya da kanal proteinleri aracılığıyla geçişini ifade edecek. Glikoz, amino asit, fruktoz, galaktoz, mineraller, B grubu ve C vitamini gibi suda çözünen moleküller buradaki taşıyıcı protein ve kanal proteinler aracılığıyla geçiş yapacaklar. Aynı zamanda her molekül çeşidinin kendine özgü kanal proteini ya da taşıyıcı proteini olacaktır. Difüzyon hızını etkileyen faktörlerim ise ortam sıcaklığı artarsa moleküllerin kinetik enerjisi artacaktır. Difüzyon hızı artar. Molekül büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı yavaşlayacaktır. Yoğunluk farkı arttıkça iki ortam arasındaki difüzyon hızı artış gösterecektir. Difüze olunacak alanın büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı yine artacaktır. Ve por sayısı arttıkça da yine difüzyon hızı artış gösterecektir.